Yaşadığınız dünyaya bakın. Zaten siz dünyanın hani öyle bir noktaya getirdiler ki ilerleyen yıllarda dediğim gibi herkes acı içinde kıvranacak. Acı dolu bir gezegen bırakıyorsunuz kardeşim. Birçok şeyi zor olacak. İnsandan geçilmiyor. Milyarlarca insan daha eklenecek. Hiç kimsenin umrunda da değil. Bu hatayı devam ettirmek hani onların umrunda değil. Adam 8-10 tane çocuk doğuruyor. Umrunda değil. Bunun bir hata olduğunu, kendinin bir hata olduğunu düşünmüyor ki. Hayvan çünkü hayvan. O bilinç bazılarına birazcık verilmiş. Sadece yemek yiyip tuvalete gitmenin bilinci var, bir de çocuk yapıyor. Bunun dışında hiçbir bilinç yok. Ama bazı insanlara bakıyorsun, üstün zeka, her detayı düşünüyor. Evet, onlar bu hatanın doğru olduğunu, bir şekilde tekrarlanmaması gerektiğini bilen insanlar. İşte biz de kalkmışız bu geri zekalılara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz değil mi? Bu hatayı devam ettirmeme lüksünüz var. Bakın yapmayın. Yok. Biraz ben güçlü antinatalizme girdim herhalde değil mi? Hiçbir koşulda çocuk sahibi olmamak. Bakıyorsun doğru olan o kardeşim bir taraftan. Hani 70-80 yıllık bir varoluşsal sancıyı bir insana sebebiyet vererek ona yüklemek ne kadar kötü bir şey. 70-80 yıl boyunca senin var edeceğin çocuk, genç insan 70-80 yıl boyunca niye var olduğunu düşünecek, neden bu gezegende olduğunu düşünecek ve cevap bulamayacak, kafayı yiyecek. Acı içinde bir ömür geçirecek. Lan sırf bu sebepten bile çocuk yapmamak lazım zaten. O hatayı böyle bile devam ettirmemek lazım. İnsanın hatası buradan da belli oluyor zaten. Niye bu gezegende olduğumuzu bilmiyoruz arkadaşlar. Gel de insana bir hata deme. Bir bok bilmiyoruz ki. Pat diye bir yerde var oluyorsun. Oğlum bu dünya ne böyle? Saçma sapan bir yer. Ha bunu ben istemedim ki. İstem dışı bir şekilde seni bu hataya dahil etmeleri, senin de bu hatayı tekrarlaman gerektiği anlamına gelmiyor. Bunu bir şekilde kafamızda canlandıralım. Onlar bir bok yedi, bir hata yaptı. O hatayı ben yapmayayım bari. Ben yaparsam benden sonrakiler de o hatayı yapacak. Bu hatalar neticesinde zaten dünyanın gittiği yeri de görüyorsunuz. Bir şekilde diğer canlıların da zarar gördüğünü görüyorsunuz.